Merhabalar, Kemal Kocaaydın ben. Bugün sizlere sizlerin sorularınızdan biraz toparlamış olduğum bir konuyu aktarmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde bir takipçim şöyle bir yorum yazmış. Abi benim kuşum 8-9 tane yumurta yaptı. Bu dişi tek başına buna bakabilir mi? Yani tek başına derken kuşların buna bakabilir mi tarzında. Bununla ilgili biraz bilgi paylaşmak istiyorum sizlere. Arada bu sorular geliyor çünkü bir muhabbet kuşu takım en fazla kaç yavru bakabilir? Çok fazla yavru bakabilir mi? İşte kafeslerimin arasında transfer etsem olur mu? İşte iki tane kafesim vardı, bir tanesinde dişi kuşum öldü. Buradaki yavrular ölür mü? Öbür yuvalığa koysam oradaki anne bakar mı tarzında sorular geliyor. Bunları isterseniz biraz sizlerle beraber değerlendirelim. Şimdi normal şartlarda sevgili dostlarım bir muhabbet kuşu 5-6 tane yumurta yapar bir kuluçka dönemi içerisinde. En ideal rakam budur. Ama kuşun güç durumu, bağışıklık durumu, işte yemesi, içmesi, bakımı iyi ya da kötü durumuna göre bazı değişiklikler olabilir. Eğer çok kötü bakıyorsak, fazla vitaminli, mineralli, güzel besleme yapmıyorsak kuşlarımıza 3-4 tane de yapabilir. Eğer çok güzel bakarsak 6, 7, 8 tane de yapabilir. Hatta benim bir tane Pakistan bir ırkında olan bir kuşum vardı. Zaten küçücüktü yani. Böyle çok, yani diğer kuşlara göre çok minnak bir şeydi. Onu ben almıştım bir arkadaşımdan. Onun yanında bir tane çek vardı. Zayıf, böyle ince uzun güzel bir çek kuşum vardı. Mavi sarı kafa. Bakıcı bir babaydı. Yani çok güzel bir hayvandı. Onun eşi öldükten sonra ona aldım. Çünkü o da biraz minyon, biraz boyut olarak biraz daha böyle ince uzun güzeldi. Elimdeki kuşlar iri olduğu için daha bir küçük bir kuş alayım demiştim. Oraya onu eşleştirdim mesela. İlk yaptığında kuş 10 tane yumurta yaptı. İlk çiftleşmelerinde 10 yumurta yaptı. Sonra 9 yaptı. Sonra bir 9 daha yaptı. Yani 10, 9, 9 şeklinde yumurta yaptı. Ben şaşırmıştım çünkü normalde ben altının üzerinde yumurta görmemiştim kendi takımlarımda. Burada da işte 10, 9, 9 yaptı. Çok şaşırmıştım dediğim gibi. Şimdi burada nasıl bakacak diye ben de bir kafamda soru işareti oldu. Ama ben ekstra bazı uygulamalar yaptım kuşlarıma ve o sayede bakmasını sağladım. Öncelikle burada babanın eforu çok önemlidir. Destek olması çok önemlidir. Bazı babalar var, mesela bakıcı babalar var. Giriyor yuvalığın içine, yumurtaya bakıyor.
Yeri geliyor yavru çıktığı zaman yavruyu besliyor. Yeme düşürdüğü zaman yem tecrübesi kazandırıyor. Yem kırmayı gösteriyor. Ve anneyi devamlı olarak besliyor. Gidiyor geliyor besliyor. Mama koyuyorsun besliyor. Dalları koyuyorsun besliyor. Yemini besliyor. Bu gerçekten çok büyük bir nimettir. Bir bakıcı baba varsa, karakterli bir baba varsa hiçbir sıkıntı yok. Ama eğer baba böyle bazıları da bekler orada sadece bir çiftleşeyim onun derdi nedir? O tarzda erkek kuşlar var. Onlar çok sıkıntılıdır. Dişiye de çok destek olmadığı zaman dişi kuşun yumurtadan kalkıp gidip mamayı yemesi ya da yemi yemesi gerekmekte. Bu dönem içerisinde de ister istemez yumurtalarda soğuma oluyor. İşte yavruları yeteri kadar bakamadığı durumlar olabiliyor. Burada birinci faktör babanın eforu çok önemlidir. Özellikle bunu sizlere bir aktarmak isterim. Esas burada iş yumurtaların kırıldıktan sonra, yani yavrunun ortaya çıktıktan sonra anne ve babanın işi çok fazladır. Çünkü zaten yumurtalar varken anne üzerine yatar ve onları eşit miktarda ısıtmaya çalışır. Bazen bakarsınız 2-3 yumurtayı kenara koymuştur. Öbürkülerini içine almıştır. Onları ısıtmaya çalışır. Sonra diğerlerini alır, öbürkülerini bırakır. Burada dediğim gibi baba da destek olur. Bunda bir sıkıntı yok ama yavrular çıkmaya başladığı zaman ve yavruları besleme noktasında gerçekten içeride çok büyük bir karışıklık ortaya çıkmaya başlar. Çünkü 2 gün arayla yavrular çıkıyor. Her çıkan yavru aç ve anneden medet umuyor. İşte baba sürekli taşıyor. Baba geldikçe anneye veriyor. İşte bir taraftan gidiyor, yavruları besliyor. Gerçekten o anda babanın işi biraz zorlaşıyor. Anne zaten keza zorda. Burada bizim ekstra olarak destek yapmamız lazım. Burada babadan sonra ikinci iş de bize düşüyor sevgili dostlar. Çünkü babaya biz mama vermemiz lazım. Sürekli günlük olarak taze güzel mama yapmamız lazım. Bunun haricinde bolca dalları koymamız lazım kafes içerisine, kafes tabanına koyabilirsiniz. Kaliteli yemler koymamız ve yem takibini yapmamız lazım. Çünkü eğer yem takibini yapmazsanız burada yem boşları kalabiliyor klasik yemliklerde. Akıllı yemliklerde olmuyor ama diğer yemliklerde bu boşlar kalabiliyor ve hayvan yemlenemediği için yavruları da besleyemiyor. Bundan dolayı yem takibini yapıyoruz. Sürekli yemini koyuyoruz. Mama sürekli günlük olarak koyuyoruz. Dalları koyuyoruz. Bunları özellikle koymamız lazım. Suluğuna haftada bir 6-8 damla kadar vitamin takviyesi yapıyoruz ki kuşlar o tempoda enerji kazansın, vitaminsiz kalmasın, tüy dökülmesin, işte güçsüz kalmasın, köşede uyuklamasın. Bunları da muhakkak kuşlarımıza sağlamamız lazım sevgili dostlarım.
Burada yaşanılan bir sıkıntı var. Öncelikle yuvalık bazen küçük alınabiliyor. Yani böyle bir tahminde bulunmuyorsunuz. Klasik dar böyle kafes yuvalıklar var. Onlarda koyarsanız çok büyük sıkıntı. Ama yeni çıkan böyle geniş, folluklu, işte açmalı, bölmeli falan yeni tip yuvalıklar var. Onları kullanırsanız gayet güzel. İçinde folluğu var, çukur vaziyette. Çünkü içeride ne kadar çok kalabalık varsa anne baba da bunun içine dahil. Çünkü 10 tane yavru yaptı, 2 tane anne baba geliyor, 12 tane ya da 9'a 2, 11 tane oluyor. Ve orada artık oturacak, basacak yer kalmıyor ve bazen kuşlarımız ayağı sakat çıkabiliyor. Bunun sebebi çok kalabalık olduğu zaman en küçük yavrunun burada ezilme durumu söz konusu olabiliyor. Bazen ölebiliyor en küçük yavru. Ya da anne ya da baba ya da kardeşleri üzerine basıyor. Ayağına basınca sinirlerine bastığı zaman orada ayağını tutmaması, sakat kalması ya da anne üzerine çok oturursa çarpık bacak hastalığına kadar gidebilen bazı durumlar söz konusu olabiliyor. Yani çok fazla içeride yavrunun olması da bir taraftan dezavantajı doğurmaya başlıyor. Çünkü şöyle bir durum var. Birinci yavru çıkıyor. En son yavru çıktığı zaman aralarını nereden bakarsanız 20 günlük bir süre oluyor. Çünkü birinci yavru, 10. yavru arada ikişer günden hesaplarsanız 20 gün oluyor. Yani bir tanesi bir günlükken diğeri 20 günlük, artık tüyleri yavaş yavaş çıkma noktasına gelmiş oluyor. Anne içeri, baba içeri yuvaya mama getirdiği zaman, beslemeye getirdiği zaman zaten orada direkt büyükler saldırıyor. Küçük ne oluyor? Arada kaynıyor <laughs> maalesef ki. Ona sizin özellikle dikkat etmeniz lazım. Kursağını kontrol etmeniz lazım. Yani burada esas anne babanın dışında size de çok fazla görevler düşüyor. Yuvalık kontrolü yapacaksınız, kursak kontrolü yapacaksınız. Eğer kursağı boşsa şırıngayla, şırınga besleme aparatıyla yavruları beslemeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Kanal içerisinde bunlarla ilgili nasıl beslersiniz, nasıl hazırlık yaparsanız, nasıl aparatlar var, bunları bulma şansınız var. Onları eğer bilmiyorsanız kesinlikle izlemenizi, incelemenizi tavsiye ederim sizlere. Diğer bir durumda mesela 2 tane, 3 tane benim gibi mesela ben 15 kafes bakıyordum. Bazen 3 ve üzeri bakan kişiler olabiliyor. Aynı dönemde yumurtlama oluyor. Burada dişi kuş bazen ölüyor, baba ölüyor. Diyorlar ki biz bunu besletebilir miyiz? Başka bir kuş bunu besler mi? Tabii ki besler. Eğer siz oradaki 4-5 yavruyu ya da yumurtayı neyse alıp öbür tarafa koyarsanız hiçbir sıkıntı olmadan anne ve baba bakar. Tek bir durum var sevgili dostlarım. Orada problem şu. Eğer siz tüylenmiş böyle 20-25'li güne gelmiş kuşu alıp da öbür yuvalığa koyarsanız orada anne baba onu maalesef ki ya beslemeyecek ya da dövüp öldürecektir. O yüzden genelde 15 gün Max 20 günün üzerine çıkmayacak şekilde transfer edebilirsiniz. Yani et vaziyetteyken transfer ederseniz sıkıntı yok. Ama kuş artık tüylenip tüy renkleri yavaş yavaş çıkmaya başladıktan sonra koyarsanız anne ve baba bunun farkına varıyor ve kuşu beslemiyor. Yabancı bir kuşu beslemiyor. Özellikle anne ve baba ölen kişilerde bu tarz bir transfer yapıp diğer anne ve babaya baktırabilme şansınız bulunmaktadır. Son bir noktayı da hatırlatayım. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Şunu da şok olarak geliyor. Bir takımımız var. Dişi ve erkeğimiz var. Erkek ölüyor. Dişi tek başına kalıyor. Abi diyorlar, dişi tek başına 5-6 yumurtaya bakabilir mi? Aynı sistemi uygularsanız bakar. Bol mama takviyesi yapacaksınız. Yemini ve daldarısını eksik etmeyeceksiniz. Vitaminini vereceksiniz. Bu sayede anne yavrulara bakar, zorlanabilir. Bazen bir ya da iki fire verebilir ama yavrulara bakar. Baba bakmıyor genelde. Bakıcı babalar yavru da bakıyor. Benim bir tane kuşum vardı. İşte daha demin bahsetmiş oldum. O 4 tane yavruya baktı annesi öldükten sonra ve yeme düşürdü. Gerçekten çok kaliteli bir babaydı. Bunu da özellikle hatırlatmak istiyorum ve videomu sonlandırıyorum. Bir sonraki yararlı ve faydalı videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.